Selam arkadaşlar. Uskocuce nokta com adına çektiğim ikinci videomdayız. Arkadaşlar, Uskocuce'nin sizler için hazırladığı <clears throat> özel database'imizde bugün içerisinde ise deneyeceğimiz şey arkadaşlar, takı kırdırmak. Yani old takıları kırdırıyoruz arkadaşlar. Sizler için başlatıyorum. Uskocuce'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizim için gerekli olan itemleri ben öncesinden hazırladım arkadaşlar. Hemen bir Power Up Store'umuzu aç kapat yapalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün içerisinde toplamda beş tane item deneyeceğim arkadaşlar. Yani oldu orijinale çevirmeye çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Arkadaşlar, bu sıraya göre gitmeyi düşünüyorum. Old Opal earringlerimizi bir yere yerleştiriyorum arkadaşlar. Ardından beş tane Nest Scarf'larımızı, elli adet ise Scarf of Steel'lerimizi, bir adet ise Soul Stone'imizi yerleştiriyoruz arkadaşlar. Evet. Maalesef bu geçmedi arkadaşlar. Hayırlı olsun. Yani ayarlamalarını kesinlikle yapmadım arkadaşlar şu an içerisinde daha. Pardon. dört tane daha şu arkadaştan ekleyelim. Evet. Bir tane daha bundan ekledik mi? Tekrar deniyoruz ve gene patladı arkadaşlar. Hayırlı olsun. <clears throat> Evet arkadaşlar. Herhangi bir tane çıkartabilecek miyiz bilmiyorum. Şimdi sizlere garanti bir şey söylemeyeyim arkadaşlar. Bundan sonra da arkadaşlar şeyi denemeyi düşünüyorum. Hmm, Hepa Raptor'ları, Hepa Shard ve benzeri şeyleri. Bu da patladı. Bakalım sonuncusu geçecek mi? Yani arkadaşlar daha bunun ayarlamalarını yapmadım. Şu an içerisinde ihtimalin yüzde kaç olduğunu bile bilmiyorum dersem doğru söylemiş olurum arkadaşlar. Maalesef hepsi patladı. Hayırlı olsun arkadaşlar. <laughs> Sıradaki olayımız ise H E P A'ları ayarlamak arkadaşlar. Onlar için de birazdan sizler için bir video daha çekeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ve uskocuce nokta com'a üye olmanızı bekliyorum arkadaşlar. İyi günler dilerim.